Kahve isteyelim ya.
Alo.
Alo.
Canım.
Darling. Toplantı istiyorum.
Toplantı istiyorsun.
Toplantı istiyor.
Toplantı istiyoruz.
Toplantı istiyorsun.
Saat 1'e toplantı koyuyorum ha. Tamam. Bak 2'ye de koyuyorum, 3'e de koyuyorum. Üçünden birinde gel.
Alo. O JPEG'in yükseğini alabilir miyim hemen?
Çek ediyorum şu an, evet.
Canımsın. Sen benim canımsın.
Çok acil conference call.
Ya mailler okumuyorum arkadaşım. O mailleri biz niye gönderiyoruz? Ya şimdi şöyle fikirler geldi bizim aklımıza. İsterseniz kullanın. Şart değil, kesinlikle şart değil ama isterseniz kullanın. Kullanmasanız da olur.
Biz başka dilde mi brief verdik anlamıyorum ki.
Sen beni anlamıyorsun herhalde ya. Ben bunu müşteriye gönderemem.
Şimdi tekrar toplantı istiyorlar. Biz de toplantı istedik. Siz de toplantı istiyor musunuz?
Nasıl gelmez beyefendi brief? Burada gönderdi görünüyor. Size demiyorum, size diyorum, sana diyorum. Size demiyorum, kapatıyorum.
AC maili gördü mü? Yavrucuğum MU mail bekliyor. Nasıl SD'ye mi gitti?
Abi ben bu işi bırakıp pastacı olacağım. Abi yogaya başladım, çok iyi geliyor ya.
Yok ya. Ben bir toplantı isteyip geliyorum.
Ne toplantısı ya? Kaçıncı toplantı bu abi? Okay, say to bye Sydney. Bye. Üf, arkadaşlar bakın çok güzel bir işimiz var. Biraz odaklanalım. 27 yaşında. Kuaför. Trabzon'da yaşıyor. Beşiktaş maçına gitmiş. Yurt dışında şu anda. Bu kişiye niş ulaşmamız lazım. Çok acil.
Tamamdır oğlum. Turkcell yeni medyayla lazer odaklanıyoruz. En nişe. Asap. Acil yani. Anlatabiliyor muyum? Mevzuyu netliyoruz. Brieflere gimmick konduruyoruz. Müşteri cepte bilelim.
O zaman toplantı istiyoruz.
O zaman toplantı istiyoruz.
Toplantı istiyoruz.
Toplantı istiyoruz abi.
O zaman istediğimizi alalım.
İstiyoruz, gidelim alalım.
İstiyoruz. Toplantı istiyoruz. Nasıl anlamıyorlar ya? Biz açık, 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 açık.